Rusevi Ankara'dan herkese merhaba. Ben Cumhur Kaygusuz. 17 Temmuz 1918'de Yekaterinburg'da Bolşevikler tarafından vurularak öldürülen ve daha sonra Rus Ortodoks Kilisesi'nce Aziz Şehit ilan edilen son Rus Çarı İmparator II. Nikolay, eşi Çariçe Alexandra Feodorovna, oğulları Şehzade Alexey ve kızları Prenses Olga, Tatyana, Maria ve Anastasia vefatlarının yıl dönümünde kilise tarafından anılmaktadır. Her yıl bu tören düzenlenmektedir. Efendim, isterseniz bu vesileyle Rusya'yı 300 yıldan daha fazla bir süre yönetmiş olan Romanov Hanedanı'nın son mensupları olan ailenin 1917 Şubat devriminden idamına kadar geçen sürede yaşadıklarını aşama aşama özetleyelim istiyorum. İlk aşama, itibarsızlaştırma. Rusya'nın fetret devri olan Smutnoye Vremya'dan sonra iktidara gelen Romanov Hanedanı büyük sorumluluk üstlenerek ülkenin tarihine yön vermiş ve uluslararası camiadaki konumunun şekillenmesi sürecinde de öncü bir rol üstlenmiştir. Buna karşın bir takım somut ön koşullar ve hadiseler sebebiyle özellikle monarşinin son 100 yıllık döneminde 2. Nikolay'ın halk tarafından en sevilmeyen çarlardan biri olduğu da aşikardır. İlginçtir, kendisine karşı kurulan komplolara eşi ve çocukları hariç olmak üzere bizzat akrabaları dahi iştirak etmiştir. Zira Çar'ın annesi Maria ile eşi Alexandra arasındaki şiddetli geçimsizlik herkesin malumudur. Ayrıca Alexandra Feodorovna'yı bir Alman casusu olarak gören diğer hanedan mensupları, II. Nikolay'ın üzerinde güçlü bir etkiye sahip olan eşinin devlet işlerine haddinden fazla müdahale etmesinden dolayı ciddi manada rahatsızdır. Efendim, yine burada önemli bir hadise de var. Bir parantez de açmak istiyorum. Çariçe'ye çok yakın bir isim olan Grigori Rasputin. Grigori Rasputin'in 1916'da bizzat hanedan mensuplarının iştirak ettiği suikast ile öldürülmesi bahsi geçen rahatsızlığın da zaten bir sonucu ve yansımasıdır. Tüm bu olumsuzluklar vuku bulurken 2. Nikolay, İmparator II. Nikolay stratejik bir hata yapmış. Halkın gözündeki imajı yerle bir olurken tabiri caizse herhangi bir önlem almaktan imtina etmiş ve aleyhine yürütülen itibarsızlaştırma faaliyetleri esnasında mümkün mertebe vatandaşlardan uzak kalmayı tercih etmiştir.
Konu üzerine araştırma yapan uzmanlar da mevzubahis pasif yaklaşımın 2. Nikolay'ın bir siyasetçi olarak başarısızlığa uğramasının ve monarşinin Rusya'da ortadan kalkmasının temel sebeplerinden biri olduğu hususunda müşterek görüşler ifade etmektedir. Gelelim ikinci aşamaya. Tutuklanma. Ailenin tutuklanması. İkinci Nikolay'ın 2 Mart 1917'de tahttan çekilmesi aslında Rusya'daki monarşiyi fiilen ortadan kaldırmıştır. İş başına gelen geçici hükümetin 7 Mart tarihinde aldığı kararla Çar ve ailesi tutuklanmış, sarayda görevli personele ise aile ile birlikte kalma ya da ayrılma konusunda serbestlik tanınmıştır. Bu esnada gerçekleşmekte olan hadiseleri sakince izleyen Çar ise sıradan bir vatandaş olarak ülkede kalmasına izin verilmesi koşulu ile tüm düşmanlarını affetmeye ve haklarından da vazgeçmeye hazır olduğunu mütemadiyen belirtmiştir. 9 Mart'ta tutuklu olarak Tsarskoye Selo'ya, yani St. Petersburg'un güneyinde eskiden imparator ve ailesinin ve soylu sınıftan misafirlerin ağırlandığı bir sayfiye bölgesidir Tsarskoye Selo. Buraya gelen 2. Nikolay ve ailesi tıpkı sıradan vatandaşlar gibi karşılanırlar. Nöbetçi askerler kendilerine karşı son derece kaba da olsa tahtı bırakıp ülkeyi iç savaştan kurtarmayı başardığını düşünen devrik çar huzurludur. Mart ayının sonuna gelindiğinde geçici hükümetin başbakanı olan Kerenski karakterini ve nelere muktedir olduğunu çok iyi bildiği Alexandra Fedorovna'ya karşı çok sağlam bir hamle yapar. Bir siyasi hamle yapar ve devrik çar ile eşinin aynı odada uyumalarını yasaklar. Sadece yemek zamanı birbirini gören çiftin aralarında Rusça dışında başka bir dilde konuşmaları da yasaklanmıştır. Zira hem 2. Nikolay hem eşi Rusçanın dışında çok iyi derece Fransızca bilmektedirler ve başka dillere de hakimdirler. Ama sadece Rusça konuşmaları gerekir. Bu şekilde bir emir verilmiştir. Tsarskoye Selo'da zaman geçirmeleri için kendilerine ayrılan bir bahçede çalışan 2. Nikolay ve ailesine yoldan geçenler çitlerin ardından adeta sanki orada tutulan işte bir savaş esiriymişçesine, sanki bir düşmanlara bakarmışçasına bakar halk onlara. Ve buna rağmen aile basit günlük hayattan ve uğraşlardan keyif almaya, bundan zevk almaya gayret eder. Geliyoruz efendim üçüncü aşama. Üçüncü aşama Tobolsk. Ben Tobolsk olarak nitelendiriyorum üçüncü aşamanın ismini. Tobolsk, Yekaterinburg ve idam diyebiliriz bu üçüncü aşamaya. Bu Tobolsk günlerinden bir fotoğraf paylaşmak istiyorum sizlerle.
Efendim, Çar ve ailesi hekimleriyle birlikte St. Petersburg'dan sonra Tobolsk kentine gönderilir. Burada eski valilik konağında yaşamaya başlayan aile sakin bir hayat sürer. İkinci Nikolay bizzat toprakla uğraşarak sıkıntılarından bir nebze uzaklaşsa da kötü muamele burada da peşlerini bırakmaz. Tüm yazışma ve mektupları okunur. Bahçe duvarının dışına çıkmaları, hatta duvarın üzerinden sokağa dahi bakmaları yasaklanır. Kendilerine bütçeden ödenen nafaka kesilir ve ancak kişisel mal varlıklarından ayda bir kez olmak üzere çok sınırlı bir para verilmeye başlanır. Söz konusu ödeme yeterli miktarda yiyeceğe yetmediği için beslenme hususunda da bazı sıkıntılar yaşansa da çevredekilerin el altından yaptığı yardımlarla aç kalmazlar. Ve hatta Noel'i de burada kutlarlar, Tobolsk'ta kutlarlar. 1918'in baharında gönderildikleri Yekaterinburg'da kaldıkları ve mezarları olacak Ipatiev evinde ise Tobolsk günlerini sakin ve huzurlu olarak hatırlayacaklardır. Yekaterinburg'da Çar ve ailesinin tıpkı hapishane şartlarında yaşamaları için özel bir çaba sarf eden Bolşevikler tarafından çok katı bir rutin uygulanmaya konulmuş. Tıpkı hücrelerde olduğu gibi odalar devamlı kontrol edilmiş ve 2. Nikolay'ın özel ricasına rağmen günlük bir saatlik gezintinin dışındaki tüm fiziksel aktiviteler yasaklanmıştır. Böylece hayatlarının son döneminde bahçede çalışma ve odun kırma gibi basit faaliyetlerle zaman geçiren ailenin bu son derece sıradan sosyal imkanı da ellerinden alınmıştır. Kendilerine tahsis edilen tek semaverde su kaynatmak için dahi nöbetçiden izin almak durumunda olan ailenin dış dünya ile bağlantısının tamamen kesilmesi için de evin camları boyanmıştır. Ailenin cellatlarından biri olacak Yakov Yurovski'nin göreve başlamasıyla birlikte baskı daha da artar. Örneğin Çar'ın, eşinin ve çocuklarının banyo yapmaları sözüm ona su kıtlığı nedeniyle yasaklanır. Tüm olumsuzluklara rağmen sanki önlerinde uzun yıllar varmışçasına yaşamaya devam eden Romanovlar, 16 Temmuz'u 17'ye bağlayan gece nöbetçiler tarafından uyandırılarak kendilerine ivedi bir şekilde giyinmeleri söylenir ve kent düşman kuvvetlerince sarıldı. Acilen tahliye edilmeniz gerekiyor denilerek indirildikleri evin bodrumunda idam edilirler. Ve böylece Rusya'ya 300 yıl boyunca hükmeden Romanov Hanedanı sona erer. Dramatik bir şekilde sona erer. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki video paylaşımımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.